Arkadaşlar, hatırladığınız gibi yıllarca önce oyun videosu da çekeceğim demiştim. Onu da şu an çekiyorum. TikTok'ta çekmiştim bir tane. Şimdi de bu oyunu çekiyorum. 224 kişi öldürmüşüm. Ve 66 kere ölmüşüm. Keskin nişancı puanlarım da 6. Hemen oyunumuza başlayalım. Aşure videosunda demiştim. Yemek videosu, ay, oyun videosu yapacağım. Bu yemek videosu diye. Şimdi sizlerle birlikte puanımı da 23 söyleyeyim bu oyunda. Başladım. Hemen yeni oyun diyorum.
Hadi abi, alıyoruz oyunu. Geliyor bu ya.
Reklam çıktı.
Hadi abi.
Hı. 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 Ve tıklıyorum. Az önce reklam çıktı. Durdurmayı unuttum. Ben en çok bundan geçiyorum. Kötülerden de olabilirim. Kötülerden istediklerim. Kötülerden hangileri olabilirim? Söyleyeyim mi? Bu. Bir bu. Bir bu. İyilerden. Bu, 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 bu. Kız değil, bir de bu. Ben bunu seçiyorum. Ok dedim. Başladım. Ben burada hiç oynamadım, onu söyleyeyim. Oy. Hemen zıpla. Oy. Kafa. Kafa. Kafa tabii bak. Arkadaşlar. Yerine sıkılmadık değil mi? Lan kimesiniz? Burada yeri değil. Silah buymuş. Şu an iki yere söyledim ama iyi kuduşlar. Bunun silahını alacağım. Onun silahları kötü çıktı ya. Bu da PUBG'ye benziyor ama PUBG değil bu. Ha. Haydi bismillah. Uy. 1700 TL'm var şu an. Tam bunları yiyeyim. Lan. Ölmedik mi? Tamam. Lan. Ölmedik lan.
Eskiden öldürdüm. Gerçekten. Çocuk birini tarıyor. Kimi tarıyor? Yok. Neredeler lan? Kimi tarıyor bu? Buldum. Öldü. Bir kişi öldürdüm. Allah. Tamam tamam. Tamam. Tamam durun. Yok. Hı. Bilmiyorum. Hemen olmaz. Hemen olmaz. Lazım. Diyecektim ki aldım sonunda. Güzel silaha benziyor. Heh, 5000 oldum. 700 TL'nin olmasını istemiyorum. O yüzden keskin nişancı olmak için şey almış. Çık çık. Bebeğim. Uy. Nereden öldürdüler lan beni? Nerede öldüm lan ben? Ya buldum. Bu terörist beni öldürmüş. Biz anti terörist şu an. Bakın teröristler kazandı. Biz kaybettik. Milasa. Sakın kızmayın arkadaşlar. Ölürsem oyundan çıkarım. Bunu söyleyeyim ilk baştan. İlk oyunda. Heh. Haydi arkadaşlar. 6 dakika olmuş çektiğim videoyu. Hadi bye.